Peygamber aleyhissalatü vesselamın ahlakını da bileceksin, hayatını da bileceksin. Ayetlerin sebep, nüzül sebebini de bileceksin. Bu ilim işidir. Herkesin alim olmaya da vakti yoktur. Onun için feraizi zaruriyat-ı diniye denir buna fıkıhta. Zaruriyat-ı diniyeyi bilmek herkese farzdır. Bu mücmelen bilmektir. Mufassalan bilmek farz-ı kifayedir. Mufassalan bilir alim, tereddüt ettiğin bir şeyde sorarsın. Eserlere bakarsın. Ama sen kıldığın namaz nasıl oluyor? Bir eksiği var mı? Ne zaman sehvi secde yaparsın diye cami cemaatini imtihan etsen, vallahi çoğunun cevabında yanlışlar görürsün. Halbuki feraizi mücmelen bilmek, yani zaruriyat-ı diniye bilmek her Müslüman üzerine farzdır. Cehalet mazeret değildir burada. Tıpkı Allah'ı idrak edememek, kabullenememekten, akılsızlıktan başka bir mazereti yoktur. Aklın, şuurun yerinde değilse mazursun, mecnunsun.
Evet.